Ben metaetiği eğer gücüm olursa, Yüce Rabbim çalışkanlık, üretkenlik, iyilik, iyi hissetme versin bana. Metaetiği Türkiye'de popülerleştirmek istiyorum. Türkiye'de metaetik çalışan neredeyse kimse yok. Sürekli metaetik konulu yayınlar yapmak istiyorum. Er, er geç, yani makale okunmaz çok Türkiye'de. Ben bir, bir blog yazısı yazarım, ayda yüz bin kişi okur. Şu an yazarım bir yazı, emin ol ayda yüz bin kişi okur. Ama ahlaki nihilizm makalemi yazayım, bin tık alır mı belli değil. Ha, olsun ama. Öyle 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 Google aramalarında bir şekilde çıkar metaetik ve bir şekilde bir kıvılcım yaparım, anladın mı? O bir gün alev olur bakarsın. Çünkü metaetik en temel, en önemli dalı ahlak felsefesinin. Bu kadar gözden düşmüş olması Türkiye'de çok tuhaf. Blogspot o kadar kullanılıyor mu? Kullanılmıyor ama Michael Sikkofield nokta blogspot <laughs> hayvan gibi okunuyordu. Meta etik. Meta ve etik. Etiğin temelindeki soyut sorunlarla uğraşan ahlak felsefesi dalı. Yani metaetik sana normatif yargılarda bulunmaz. İyilerimiz, doğrularımız şu olmalı demez. Kant gibi altın kural demez. Ama metaetik ahlak var mı? Varsa ne formda var? Objektif mi, sübjektif mi? Ahlaki bilgiye nasıl ulaşıyoruz? Ahlaklı olmak için gerekçelerimiz var mı? Gibi soyut sorularla uğraşır ahlak felsefesi hakkında. Rasyonel egoizm ve ahlaki egoizm öğrettin ya, bize razıyız senden. Onu şu an beni izleyen yirmi kişi biliyordur Wilhelm. Çoğu kişi burada ona gelmiyor ki, benim egoizm anlatmama gelmiyorlar ki. Espri yapayım, küfredeyim, buna geliyor çoğu insan yani. Ve moralsiz olduğum zamanlarda onu da yapmıyorum.